Ghost Hunter'dan hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben, ben Soner. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games'in ikinci bölümüyle beraberiz. Yanımda Name Gamer'dan Meriç var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, müziğin sesi biraz yüksek.
Bütün Survival'cıların klasik klasik
Ben galiba gördüm seni ama. O hiçbir şey alamadım.
Neredesin abi?
Or Sen nereye gittin? Rot dur.
Abi gitmedim bak, yanındayım, arkandayım, arkandayım.
Aa tamam, gördüm seni. Gidelim. Gel yukarı, gel yukarı.
Gel.
Oo, burası adam dolu, adam dolu.
Gel.
Çık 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 çık. Direkt şuradan atla. Ben bir yer biliyorum.
Bir dakika, bekle bekle bekle.
Oo geliyor geliyor, adam geliyor. Sen arkadan gelir, arkadan gelirsin sen.
Gördün mü?
Tamam tamam, gel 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 gel. Sıkıntı değil. Gel gel, buradayım ben. Gel gel, buradayım. Kuçu kuçu dermiş gibi gel gel diyorum. Nasıl bir mantıksa. Dur bakayım, almışlar mı? Almamışlar, gel gel, kılıç atayım. Ah kılıç.
Ver abi, abi, abi ver ver ver.
Ah.
Yemeğin var mı?
Ah. Attım. Bir tane avuç vardı.
Hayır abi, sana verecektim ben.
Yok yok. Bende şey var. Benim açtığım full. Buluruz ya yemek. Gel şu uçağa gidelim.
Ama almışlardı. Şu adam kesek gel uçaktaki.
Tamam. Ya inşallah bu sefer çıkar ya.
Abi <clears throat> güveniyorum sana.
Abi kaç saat kaç saattir deniyorum ya. Adamların biri makro, biri hack. Dur dur, ben atlıyorum içeri.
Atlayayım ben de.
Shift bas. İlk. Fa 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 fa. What the fuck?
Oha.
Oo bana vurdun. Oha, itemlere bak.
<laughs>
Dur item atayım.
Sen mi alacağım? Al. Sana vereyim ben. Al abi.
Tamam ya, yeter yeter. O kadar da pro değilim yani.
Verdim işte ya seni.
İsmet R G, İsmet R G bile keserim demedim ki ben sana. Yani bana bu kadar güvenme.
Demezsiniz.
Ben her an ölebilirim. Aha iki demir.
Bende altın var.
He.
Kılıcı var mı ya? Taş... Kılıcı vardı o zaman.
Dur, kılıcı yoktu ya onun.
Al abi.
Ha al gel tahta, sana taş balta atayım gel. Al.
Ver abi.
Gel. Dur dur ben geleyim. Al al attım sana. Hareket etme gelsin. Ya benim de açtığım ne çabuk şu. Aa dur, şu adam en öne gitmemiştir. Uçağın kullanım yerine. Orada güzel bir chest var. Ya istiyor mu?
Okum var benim, istersen sen al.
Yok yok. Gerek yok bana. Bende yay var.
Ver abi.
Attım bak yola.
Ben buraya nasıl çıkayım şimdi?
Şaplaklayayım mı?
Tamam çık. Aa, çıkamam. Bir dakika pardon.
Dur şaplaklıyorum.
Hop.
Heh.
Tamam sağ olasın. Sen git abi.
Ben gittim. Hop. Pantolon istiyorsun.
Aziz Allah ezan okunuyor.
Şarkıyı kapatayım ben o zaman. Bizde de okunuyor çünkü.
Türkiye'ye burası aynı saat. Güzel.
Oo, wow, wow.
O bana tüy, tüyleri bana ver.
Bende tüy yok.
Ha, tüy, tüylerin hepsini ben almışım o zaman. <laughs> Dur ben şurada hemen bir demir kılıç yapayım.
Adam var mı yok. Tamam yap.
Al tahta kılıç atayım, blokit falan yaparsın.
<clears throat>
Bir de ok yapayım şöyle. Dörtlük.
Ok istiyorsan verebilirdim ama.
Dur. Sen ok, senin okun iyi mi?
Yok benim vallahi idare eder yani.
Ha iyi o zaman, kalsın sende. Benim de öyle bir şey çünkü. Okta o kadar low'um ki.
Abi ev şu yapayım mı?
Yapmana gerek yok ya. Yap istersen. Benim çünkü kasıyor. Optifine silindiği için. Dur ya, şuradaki chest almamıştırlar.
Abi yakında hiç kimse yok. Bir de buraya yapayım.
Aa.
Hiç kimse yok.
Bizde de şimdi başladı ha ezan.
Neredesin abi? Aha gördüm.
Arkanda. Sen de hiç gelişemedin ha. Aa dur, uçan tepesine çıkalım, gel gel.
E sana verdim ya.
Uçan tepesine çıkalım, kanadına.
Abi adam aldı ya onları.
Yok be, almamıştır.
O adam oradan geldi zaten. <gasps> İçine düştüm, geliyorum bekle.
Gel çabuk gel. Ben de adam geldi sandım ben. Sen hii dedin ya, bir an korku map oynuyor sandım. Ben öyle şeylere giriyorum. İnşallah almamıştır adam burayı.
Aldı bence ya.
Bence almadı.
Aldı.
Bak dedim sana. İki tane bot bırakmış.
Aa. Ne bot?
Altın ve şey. Aa zincir. Se seninki iyiymiş. Aa gel, chest gördüm, chest gördüm.
Benimki.
Görmediysem neyim?
Sende çanklar yüklenmiyor mu?
Yüklem az bir şey yükleniyor ya. Çok az bir şey. Aa bak şurada.
O zaman chestleri görebiliyorum.
Çok az yükleniyor. O.
Ok var.
Aldım bile. Terminator gibi dalıyorum oklara. Burada da bir tane vardı herhalde ya. Heh bak. Baktan görüyorum. Taş kılıç istiyorsun.
Evet tabii ki de.
Yani. Neden olmasın? Tahta kılıçla geziyorsun. Bende dokuz tane ok oldu bu arada.
Bende de dokuz.
Şu ezan bitsin de tekrar başlatırım ben müziği.
Videodasın değil mi?
Aynen ya. Aynen ya ne? Aynen ya dedim. <laughs> Pişt. Aynen ya diyeceğime ne dedim biliyor musun?
Ne dedin?
Aynen ya.
Hı.
<laughs>
Şey, kana, tüy istiyor mu?
Çok hoşuma gitti bu söz. Bakayım neredesin? Neredesin ya?
Neredesin sen?
Hah gördüm, arkana ya.
Al.
At bana. Ağaç dikecektim. Dikilmedi ama.
Abi kanalımın şeyini yapabilir miyim?
Ha buradan mı aldın? Ha?
Kanalımın.
Ne yine?
Kanalımın, kanalımın yani reklamını.
Yap, ne olacak yani? Name Gamers. Hepinizi bekleriz. otuz altı abonesi var. Bütün bütün oyunları çeker, premium çekilişi yaptı.
iki üç tane video ile otuz altı abonesi oldu.
Abi tüyüm de sen aldın ya.
Aynen. Ben, ben paylaştıracağım ya okları, merak etme sen. Ben öyle bencil bir değilim.
Al o zaman oklar sende kalsın al.
O O P O O.
Al oklar sende kalsın.
İstiyor musun?
Sonra bölüştürürsün ya.
Dur sen şunları al, ben E P yapacağım. Bu arada deathmatch'e geldik biz bu itemlerle. Ben biraz şaşırdım yani. Dur paylaşıyorum, gel gel okları paylaşacağız.
Hadi.
Heh.
Abi bana güvenme derim bak.
Ya boş ver. İç.
Bak video çıkmazsa pardon.
Ya bir şey olmaz zaten, kaç saattir de deniyorum. Sıkıntı değil yani, bıktım zaten kaybet. Kaybetmeye alıştım zaten ya, sıkıntı yok. Şunun altındaki chest'e baksana.
Uhuhuhu.
Almamış mı?
Abi al sen bunları al, al şunu al.
Çabuk al.
Abi bunlar verdi. Al çakmağı da sen al.
Bakayım, çakmak, çakmak da iyiyimdir, merak etme. Bana güvenebilirsin.
E şunu abi daha ditmiş on üç tane var. Bir dakika bir dakika. Şunun içinde ananı dur dur dur. Dur şunun içinde bir tane daha güzel chest olması lazım. Evet.
Aynen tamam, ne içine ya, aç onu çabuk. iki bir sıfır.
Açtım abi. Ok çıktı. Ok çıktı.
Ok çıktı.
Abi.
Ne oldu?
Full set.
Olsun ya, sıkıntı değil. Ben adamı göremiyorum bu arada. Heh, gördüm. Bam. Vurdun mu?
Vurdum. Ben vurdum.
Ben de vuramadım ha.
Abi adam dur dur dalma dalma.
Oo, Diamond Sword. Oo, fuck you.
Vurdum.
Fuck you, bana geliyor.
Vurdum.
Vurma vurma, bana geliyor vurdukça.
Abi kaç.
İki buçuk kalbim kaldı. Hop, çarpılacağım.
Vurdum abi.
Tamam sen sen vur onu. Vur onu, vur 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 vur.
Vurdum.
Tekrar vur.
Atma lan.
Atma ok. Küfür etme. Tamam. Annemler yan odada.
Ok bitti lanet olsun.
Hey dostum, ok bitemez. Adam Gapple yedi ya. Ben ona korkuyorum.
Yedi mi?
Yedi, yok az şimdi yemedi.
Abi ben onu nasıl dalayım?
Dal dal ya. Zaten çıkmayacak belli. Adam pro.
Oha!
Pro ya pro. Tamam. Ama deathmatch'e kaldım. Ben bunu atmazsam neyim bak. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Yine de kaybetmiş olsak da deathmatch'e gelme çok güzel bir şey. Kaç saattir deathmatch'e gelemiyorum. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Çekeceğim bir daha şimdi.
Bay bay.